Neden bu konuya değiniyoruz? Neden değinmeyelim ki? Neden değinmeyelim ki? Bakın şu kitapları görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bakın, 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 bakın. Bakın bu görmüş olduğunuz şeyler bunlar aslında tuğla, duvar. Nasıl duvar ya? Nasıl yani? Bunlar İslam'la insanlar arasında örülmüş olan duvarlar arkadaşlar. Ve bu duvarların yıkılması lazım. Neden? Çünkü bir İslam'ı tanıyamıyoruz bunların yüzünden. Temel kaynağına inemiyoruz. İkincisi İslam'ı bunlardan tanıyanlar İslam düşmanı oluyorlar. Yani İslam'ın kaynağı olarak biliniyor. Muhammed Aleyhisselam bugün yeryüzüne gelse, elimizdeki kitaplara baksa, ya bunların hiçbir tanesi benim elimde yoktu diyecek. Bunların hiçbir tanesinin benimle bilgisi yok diyecek. Peki biz Müslümanlar ne oluyor da bizimle alakası olmayan, bizi yıpratan, bizi yozlaştıran kitaplara sanki Allah'ın kitabıymış gibi sahip çıkıyoruz? Yani bakın arkadaşlar, Cadıların Çekici diye bir kitap var. Konuyu oradan başlayalım, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Avrupa'da Orta Çağ'da yazılmış bir kitap. Bu kitap bir tane papaz yazıyor. Bakın bu anlattığım belgesellere konu olmuştur. Cadıların Çekici. Türkçe'de çevrildi. Bayağı bir pahalıydı. Nadir kitapta. Çünkü nadir kitap yani. Çok önemli bir kitap. Belgesele de konu oldu bu anlattığım. Bir kitap yazıyor. Büyücüleri tanıma kılavuzu. Cadıları tanıma kılavuzu. Cadıları nasıl tanıyabilirsin? Cadıların özellikleri nelerdir? Bir cadı nasıl olur? Şimdi adam bir tanım yapmış. Bir kitaba yazmış. Şöyle bir kitaba yazmış. Cadı şöyle olur. Cadı böyle olur. Cadının özellikleri bunlar. Ancak hani 2 kere 2 4 eder kesinliğinde bir tanım yapmıyor. Ucu açık ifadeler. İşte ağaçlara diğer insanlardan daha hızlı çıkıyorsa, işte gözleri daha maviyse, saçı daha kızılsa. Tamam da bu gittiğin her coğrafyada insandan işte kişiye kişiye değişir. Burada en hızlı koşanı götürün Afrikalı zencilerin bilmem kimin içerisine, daha yavaş koşar, daha başka bir şey olur. Yani aslında mantık şu. Gıcık kaptığını cadı ilan edecek, yaktırabilmek için. Ya da elde edemediği kadınları cadılıkla suçlayabilmek için. Bu kitabı kardinallere yolluyor. Papa'ya inceleyin ben bunu yayınlayacağım diye. Kitap yayınlanıyor. Avrupa'ya dağılıyor. Yüzyıllar içerisinde bu kitap yüzünden kaç yüz bin kişi haksız yere yakılıyor. İşkence aletlerini sırayla deniyorlar insanları yakmak için. Ölürse zaten ölüyor. Ölmezse sen gerçekten cadısın şimdiye kadar, şu saate kadar ölmen gerekirdi diyerek öldürüyorlar.
Böyle Sevilla'da bunun şeyi var. İspanya'nın Sevilla kentinde bunun müzesi var. Engizisyon Müzesi. Gidin oraya bakın. Yani ben gitmedim de tabii belgesellerden görüyoruz. Giden arkadaşlarımız anlatıyorlar. İşkence aletlerini görmeye tahammül edemezsiniz. İşte sacdan bir buzağı yapılmış. Kocaman bir öküz yapılmış. Adamı kapatıyorlar onun içerisinde, karnından kapak gibi bir şey yapıp. Bu şahıs onun içerisinde kızararak böyle, hani nasıl çevirirsiniz şeyi, kuzu çevirme gibi adamı çeviriyorlar. İçeriden bağırıyor adam tabii, canı yanıyor. Yani yanıyor insan. Diyorlar ki efendim şeytanla konuşmalarını işitiyorsunuz. Herkes birbirini şeytanın adamı, ajanı, cadı, büyücü yaftasıyla yaftalayıp herkes birbirini rahat bir şekilde katlettirebilir arkadaşlar. Böyle bir ortam. Bizimle ilgisi şu. Bizimle ilgisi şu. Bu anlayışın altında dini kafasına göre, keyfine göre uydurma, dini kendi çıkar, menfaat, şehvet, maddi, manevi hangi puta tapıyorsa artık onu memnun etme arzusu yatıyor. İşte İslam dini diğer dinlerden farklı olarak ruhban sınıfını reddedip Allah'la kullar arasında aracı yoktur diyerek insanların birbirine olan tahakkümünü eziyor. Bakınız arkadaşlar, bu konu neden önemli? Şimdi Mekke cahiliyesinde bir adam fakir gidiyor bir başkasından borç istiyor. Ne kadar? 100 lira. Bugün ayın kaçı? Biri. Tamam, aldın ayın birinde 100 lirayı. Bir dahaki ayın 10'unda, bir dahaki ayın birinde 110 lira getireceksin. Yahu 100 lirası olmayan bir adam 110 liraya sahip olabilir mi ay sonunda? Olamıyor. Ay sonunda adam bundan hiçbir şey almıyor. Diyor ki bir dahaki ayın sonunda 120 lira getireceksin. Ödeyemiyor. 140 oluyor. 200 oluyor. Bir bakıyorsunuz ki faiz borcu ana paradan daha fazla. Aslında adamın yapmak istediği şey şu. Onun parayı veremeyeceğini zaten biliyor. Ne yapıyor? Oğlun bize köle olacak. Kızın da malum yerlerde çalışacak. İşte Hz. Muhammed la ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Kuralı, kanunu, nizamı Allah belirler ve Allah fuhuşu da yasaklamıştır. Köle ticaretini de yasaklamıştır. Faizi de yasaklamıştır. Kumarı da yasaklamıştır deyince Mekke müşrikleri çıldırıyorlar. Çünkü adamların dertleri tapındıkları putları değil, o putlardan sağladıkları menfaat. Putperestleri bu çıldırtır zaten. Putperestleri bu delirtir. Put yoksa sektör de olmayacak. Sektör yoksa para kazanamayacak. Kendi para kazanma mantığına göre. Yani para ya da başka bir makam. Arkadaşım bunu helal olandan elde et. Bir başkasına faiz yoluyla mallarına, canına, ırzına, çoluk çocuğuna musallat olmak zorunda mısın? İşte bu tarih boyunca dünyanın farklı farklı coğrafyalarında şu anda da hayatta olan din sektörü, din ticareti, din sömürüsü, adına ne diyorsanız artık. Lanet bir şey yani. İşte İslam dini bu sapık anlayışı, bu kahrolası anlayışı yok etmek için, yakıp yıkmak için gelmiştir. Değerli kardeşlerim, aziz müminler, konumuzla bağlantılı olan tarafı şurası.
Şimdi kaynak kelimesi var bizim Türkçemizde biliyorsunuz. Suyun kaynadığı yeri ifade eder. Kaynak dediği zaman suyun asıl çıkış yerini ifade eder. Bir mevzunun kaynağını sorarız biz. Asıl çıkış kaynağı neresi? İlk olarak nereden çıktı deriz. Şimdi İslam'ın ilk çıkış kaynağı, kaynadığı yer, öz ifade, daha öz hali, içerisinde herhangi bir kir, pas bile atılmamış hali. Tabii ki Muhammed Aleyhisselam vahiy aldığı yer Hicaz, Suudi Arabistan Yarımadası. Ama o kaynak orada kalmadı. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak insanlara dağıtıldı. Ama buna rağmen yüzyıllar içerisinde İslam dini Arap Yarımadası'ndan bize ulaşıncaya kadar gittiği her yerde bir yerlerin kültüründen Müslümanlar etkilendi. İslam dini etkilenmedi. İslam dini Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi duruyor zaten. Müslümanlar etkilendi ve bu etki neticesinde Arabistan'da kalan İslam Araplaştı. İran'a giden İslam İranlılaştı. Avrupa'ya giden İslam Avrupalılaştı. Anadolu'ya gelen İslam Anadolu'laştı ve Anadolu İslam'ı yorumu, bilmem ne yorumu, bilmem şunun bunun yorumu diye tip tip İslam anlayışları karman çorman, birbirine zıt inanışlar ama hepsi birbirine İslam diyor. Böyle bir anlayış ortaya çıktı. Bu anlayışın bir diğer yan etkisi de Orta Asya steplerinden tutun da Yunan felsefesinden tutun da Mısır, Hint, kadim İran, eski Arap, Sabi gelenekleri, Yunan mitolojisi ve çeşitli mitoloji ve diğer kültürel mitolojilerin yığılmış olduğu Akdeniz havzasından bir araya gelip birleşen tıpkı bir havuza akan pek çok farklı kanaldan oluşan şeyler, gözler gibi, ufak akıntılar gibi Anadolu'ya doluşmuş olan, Anadolu'ya gelmiş olan rivayetler, şunlar bunlar hepsi karman çorman tasavvuf diye bir şey ortaya çıkarttı. Hadislerde ve ayetlerde tasavvuf kelimesi geçmez. Muhammed Aleyhisselam sufi, tarikat şeyhi, mutasavvıf bilmem ne falan değildi. Allah'ın kulu ve elçisiydi. Bu kadar. Bu kadar. Bakınız biz kelimeye şehadet getirirken, yani birisinden Müslüman olmasını isterken ve kendi imanımızı ifade ederken deriz ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasuluhu ve abduhu. Böyle mi diyoruz? Hayır. Muhammeden abduhu ve rasuluhu deriz. Yani Muhammed önce Allah'ın kuludur, kölesidir, ona muhtaç, onun altında, onun verdikleriyle doyan, vermezse de aç kalan, aciz kalan bir kuludur, hizmetkarıdır deriz. Sonra Allah'ın elçisidir deriz. Neden? Çünkü Allah'a kul olmadan Allah'a elçi olunmaz. Ama Allah'ın elçisi olmadan da Allah'a kul olunabilir. Mesela biz deriz, Müslümanlarız. Muhammed Aleyhisselam'ın bir numaralı vasfı, özellikle vurguladığımız vasfı Allah'a kul olmasıdır. İşte tasavvuf eğitimi, sufi anlayış yerle bir etti bu zihniyeti. Bu hakiki Kur'an zihniyetini, hakiki Kur'an imanını, hani yerle bir etti demeyelim de kara bulutlar gibi güneşin önüne geçti. İnsanlar güneşi göremiyor. İşte bu kara buluttan dağıtılması lazım. Biz de bunları yapacağız. Bu yüzden ahlaki yozlaşma ve şirk koyduk. Bir ahlak var ama yozlaşmış. Bir inanç var ama içine şirk bulaşmış.
Müsaadenizle bir eserimi tanıtacağım size kısaca. İmanlarına şirk bulaştıranlar diye bir kitap yazdım. Bakınız, imansızlar değil, imanlarına şirk bulaştıranlar. Herkes imanına sahip çıkar. Ama Allah defolu imanı kabul etmiyor arkadaşlar. Allah'ın kabul ettiği iman, Allah'ın kabul ettiği iman, içerisine herhangi bir şey bulaşmamış, içinden herhangi bir şey alınmamış, kendi istediği gibi olan imandır. Allah Zülcelal ve İkram Zümer suresinin 3. ayetinde buyuruyor ki, Estağfirullah, Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin diyor Allah. Halis din Allah'ın dinidir. Pek çok dini anlayışlar olabilir ama Allah halis olanını kabul eder. Yani kendi indirdiği gibi. İçerisinden bir şey katılmamış, içerisinden bir şey alınmamış. Halis kelimesinin tanımını Allah-u Teala Nahl suresinde bir yerde daha yapıyor bize. Diyor ki işte lebenen halisa, halis süt içiriyorsunuz diyor. Sâligan lişşâribîn diyor. İçenlere lezzetler veren, lezzet veren diyor. Peki o süt nereden çıkıyor? Kan, dışkı, idrarın bulunmuş olduğu işte hayvanın bağırsaklarından, kanından, memesinden, oradan bir yerlerden geliyor. Bir yığın pislik var. Yani yenmesi haram olan bir sürü şey var ama hiçbiri bulaşmadan geliyor. İşte Allah-u Teala'nın halis din dedi. İçine bir şeyin karışmadığı, içinden bir şey alınmadığı, bir yığın pisliğin içerisinde olsa bile yine de içerisinde bir damlanın bulaşmadığı. İnekler bize süt verirken hiçbir zaman kirli vermezler. Kur'an bize bilgi verirken bir süt gibi, ana sütü gibi, annesinin memesinden süt emen çocuk gibi bizi doyururken bize kirli bir şey vermez. Biz tadını beğenmiyoruz ya da şöyle daha güzel olur diyoruz. İçine başka şeyler katıyoruz. Din halis olmaktan çıkıyor. İşte sufi anlayış dini halis olmaktan çıkar. Bir din var ama ne kadar Allah'ın dini? Kasten çarpıtanlar. Adam aldatıyor çünkü kendisi aldatılmış. Yanlış bilgi verilmiş kendisine. Kendisi o yanlış bilgiyi yaydığı için hem aldanan hem aldatan oluyor. Yani ne tam suçlu ne tam masum. Karma karışık bir şey. Özellikle şirk başlığını koymamızın nedeni şudur. Evet, pek çok günah işleniyor. Pek çok yanlışlıklar yapılıyor. İslam penceresinden bakıldığı zaman insanlık neredeyse ilkel bir devri yaşıyor. Ama Allah'ın en çok yapmayın dediği ve insanların en çok yaptığı ve en çok kendisiyle mücadele edilmesi gereken şirk anlayış ne yazık ki egemen olmuş durumda. Ya doğruya doğru gidiyor. Yani çok karamsar olmuyor ama iyimser de olamıyoruz. Evet, şirkten uzak durmak lazım. Müslümanların bilincinde böyle bir şey var mı? Peki şirk ne? Ve ne kadar uzak durmak lazım? Neden uzak durmak lazım? Nerede karşılaşırız? Bunu çok iyi bilmesi lazım. Bu programda da maksadımız karman çorman pek çok kültürden şundan bundan birleşmiş tasavvufi öğretilerin, anlayışların aslında İslam'ın özüne ne kadar aykırı ve muhalif olduğu. Şunu bir söyleyelim arkadaşlar. İslam'ın özünün ne olduğuna, gerçeğinin ne olduğuna Kur'an'a bakılarak karar verilir. Sonuçta dinin sahibi kimse bu dinin tanımını yapacak da odur. Hiç kimse Allah'ın dinini Allah'tan daha iyi bilip anlatamaz.
Allah'ın öncelikli emri Kur'an'a göre şekillenen bireysel ve toplumsal yaşamdır. Tevhid bunu gerektirir. Bunun adı tevhiddir. Onun bizim için koyduğu yaşam kanunlarına uymak en önemli vazifemizdir. Allah'ın din olarak, yaşam standardı olarak, yaşam düzeni olarak bizim için belirlediği ve bizden istediği şeydir Allah'ın dini. Budur işte. İçine bir şey katılmadan, içine bir şey alınmadan. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Zümer suresi 11 ve 14. ayetlerde. De ki bana verilen emir şudur. Bu dine bir şey katmadan Allah'a kulluk yap. Bir de Müslümanların en önünde olmam için emir aldım. Hani sağına soluna bakma, benim gibiler olsun. Senin gibilerin olmasına gerek yok. Sen Allah'ın dinini doğru düzgün yaşa, bu yeter. Ben sahibime, Rabbime karşı gelirsem o büyük günün azabından korkarım. De ki ben bu dine bir şey katmadan sadece Allah'a kulluk ederim.